Çok özür diliyorum. Unutma lütfen söyleyeceğin şeyi.
Tabii.
Odağını kaybettirmeyeyim sana. Galatasaray taraftarı Kadıköy'e ulaşmak üzere. Bu görüntüleri de yine canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Farklı noktalardan görüntüler ekrandaydı. Kadıköy'e odaklandık çünkü Galatasaraylı taraftarları taşıyan otobüsler stadyuma doğru yanaşıyor sevgili seyirciler. Yaklaşık 40 dakika aşağı yukarı süren bir yolculuğun ardından Galatasaraylı futbol severler şu an itibariyle Kadıköy hudutlarında. <clears throat> Bu görüntüleri de canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz.
Kaç? 4 bin mi? 4-5 bin kapasite mi?
Yok hocam ya 2000, yani %5 kapasite deplasman tribünü %5.
%5 mi 8 mi? %8 değil mi? 5.
Yani o yüzden de vurduğumuz zaman herhalde 2200 civarı falan bir taraftar olacak. Devam edeyim mi?
Devam edebilirsin. Bu görüntüler ekranda olacak yine. Galatasaraylı taraftarların görüntülerini sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Tezahüratlar eşliğinde sarı kırmızılı futbol severler Kadıköy'e ulaştı. Son yıllarda genelde Kadıköy deplasmanlarından mutlu dönmüştü Galatasaray taraftarı. Bu akşam onları nasıl bir 90 dakika bekliyor onu da bilemiyoruz. Hep beraber göreceğiz, izleyeceğiz.
Acaba umutlular mı?
Tabii ki.
Değil mi?
Neden olmasın?
Taraftar demek umut demek zaten hocam yani.
Tabii.
Her şartta olursa olsun, ne şartta olursa olsun. Yani bazen mesela maça uzak saatlerde maça uzak saatlerde genelde bazen taraftarlar bir
Yaratılan kamuoyu çok umutlu değil, değil mi?
Hocam şöyle düşünün.
tedirgin olabilir ama maç yaklaştıkça her zaman umut artar.
Deplasmana gidenler bellidir genelde. Yani son 4 yılda bugün deplasmana giden insanların %60'ı o kazanılan maçları yerinde takip etmiştir.
Evet, deplasman tribünü. İzledi. Evet.
Ya bir de taraftarlık
O yüzden bence en umutlu Galatasaraylılar onlardır şu anda.
Taraftarlık umut demek zaten her zaman yani.
ya taraftarlık da umut demektir zaten.
Doğru söylüyorsun.
Tabii ki.
Yani dediği gibi yani ben de taraftar o sene yıllardır şampiyon olamayan bir kadro olsam bile peşinden gidersin.
Tabii gidersin.
Yani bu böyledir. Galatasaray'ın da işte daha evvel 73'te 86-87 yıllar arasında şampiyon, yani 14 yıl şampiyon.
14 yıl. O tribünler hep doldu.
Ama tribünler hep doluydu. Hep her maçta kesinlikle.
Şu anda Fenerbahçe'de doluyor tribünler.
Yani Fenerbahçe hele şu son dönemlerde bu kadar şey yaşayan bir Fenerbahçe Spor Kulübü'nün seyircisinin hala tribünde olması ve Feneryumları dolup taşırması, bunlar az buz şeyler değil yani.
Aynen. Şimdi şuradan bence devam edelim. Yani dedim ya az önce. Şimdi önümüzde bir Okan Buruk gerçeği var. Galatasaray 96-2000'de bile en iyi döneminde bir kez kazanabilmiş Kadıköy'de. Hatta son yanlış hatırlamıyorsam 40-45 yılda 5 galibiyeti var Kadıköy'de Galatasaray'ın toplam. Okan Buruk 3 kez kazandı 3 yılda. Yani böyle önemli bir derbi üstünlüğü var Kadıköy'de. Dolayısıyla Okan Hoca'nın da bence planlarına biraz saygı duymamız ve onun gözünden bakmamız gerekiyor. Şimdi dedim ya, ben Lemina'nın orta sahada oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ama diyelim ki Sara başladı bizim muhtemel de olduğu gibi. Ne düşünür acaba Okan Hoca? Bence onu konuşmalıyız. Geçen sezon Galatasaray Kadıköy'de kazanırken yine lig maçını Fenerbahçe'de İsmail, Fred, Szymański vardı. Enerjik bir üçlü. Galatasaray üçlüsü Torreira, Sara, Mertens'ti.
Yani kağıt üzerinde baktığımız zaman maç önünde fiziksel anlamda Fenerbahçe'nin büyük üstünlük kuracağı bir orta saha düzeni gibi gözüküyordu. Galatasaray ne yaptı? Topa sahip oldu.
Evet.
Rakiple fiziksel temasa girmektense topu çevirip oyuna hakim oldu. Fenerbahçe'yi yordu ve beklenenden daha rahat bir şekilde 3 puana ulaştı. Şimdi eğer ki Galatasaray Sara, İlkay ve Torreira'lı bir üçlü sahaya çıkarsa Kerem'in dediği gibi bu kez teknik anlamda çok üstün bir üçlü olacak Fenerbahçe'ye karşı.
Evet.
Doğru.
Ve Okan Buruk bunun üzerinden bir plan kurup o planını sahaya yansıtırsa, topa sahip olup oyuna hakim olursa Fenerbahçe de düzenin dışına çıkarmış olacak.
Oyun hakimiyetini ele almak.
Yani Fenerbahçe Tedesco yönetiminde topa sahip olmak isteyen, topa hükmetmek isteyen bir takıma dönüştü ve evrildi. Son döneme baktığımız zaman işte hep %55-60'larda topla oynayan, işte 500-550 pas yapan maç başına bir takım artık Fenerbahçe. Galatasaray Fenerbahçe'nin elinden bu silahını alırsa, Fenerbahçe'yi başka bir oyuna sürüklerse hem son dönemde Fenerbahçe'nin alışkın olmadığı bir pratiğe dönmüş olacak Fenerbahçe. Yani Okan Hoca'nın gözünden baktığım zaman eğer Sara'yı 11'de görürsem hocanın planı bu derim ben.
Bu arada Fenerbahçe'nin de topa hakimken çok oyunu akıtabildiğini evet söylemek mümkün değil.
Yani üretken olmadığını yani çok kolay değil tabii ki. Yani tabii kurulan kadro başka bir oyunun kadrosu.
Profillerle de ilgili biraz. Evet.
Fenerbahçe'nin 11'ine baktığımız zaman özellikle orta saha ve ön bölgedeki oyunculara set hücumunda zaten çok böyle meziyetli Asensio dışında çok oyuncusu yok Fenerbahçe'nin. Daha çok geçişe yönelik ve geçişi iyi oynayan futbolcular.
Evet.
Dediğim gibi bu anlamda Okan Hoca eğer Sara'yı oynatırsa orada topa sahip olmak, topa sahip olmakla beraber oyunu kontrol etmek, oyunun tansiyonunu kontrol etmek gibi düşüncelere sahip olabilir. Dediğim gibi ben Okan Hoca'nın Kadıköy'deki performansına, derbi performansına bakarak hocanın her türlü planına saygı duymamız gerektiğini düşünüyorum bu anlamda.
Şimdi şöyle bir şey de var. Biz farkındaysanız hep takım oyunundan bahsediyoruz. Bir de bireysellik ve inisiyatif alma var yani.
Bireyler var. Tabii bireyler var. Derbilerde çok ön plana çıkar.
Sorumluluk alma var şimdi. Yani sahada maalesef kararların saliseler içinde verilmesi gerekiyor. Yani bu da en kaliteli oyuncuların en karmaşık durumlarda en iyi teknik ve taktiksel çözümü bulması demek. Yani bu açıdan baktığımızda evet Asensio ön plana çıkıyor. Bu açıdan baktığımızda Alvarez'le İsmail yardımcı olmaya çalışıyor. Bak yardımcı olmaya. Ama ne yapıyor Fenerbahçe? Genelde neden bahsediyoruz? Rakip ceza sahasında fazla kalabalıklaşamayan diyoruz. Şimdi burada top ayağına gelmeden dahi bir sonrasını düşünüp kendisine birinci ilk olarak şut atma pozisyonu organizasyonu yaratmak isteyen bir Talisca var. Bu da bir silahtır.
Tabii. Ve çok iyi bir hamle oyuncusuna dönüştü bence Talisca artık.
Şimdi öyle olduğunda evet yani şimdi bir rakip için tehlikeli bir pozisyon bu. <clears throat> Artı her ne kadar rakibin defansın arkasına yapacakları koşuyla derine inme, çizgiye kadar inme Pozisyonunu oynayabilecek Nene ile Kerem'in bunu yapmadığını görüyoruz halihazırda. Bu da ne? Takım organizasyonu ile ilgili aslında bir şey. Şimdi bunları oynatabilecek profil orada Asensio gözüküyor. Öyle değil mi? Şimdi onun haricinde Kerem'in eskiden başka takımlarda oynarken santrforla olan ilişkisi, onu hücum zenginliğine döndürmesi, Nene'nin daha öncelikli olarak bireyselliği düşündüğü takım oyununa kendi oyununu adapte etmediğini görüyoruz.
Hep beraber.
Burada birazcık da onun için diyorum ki bireysel olarak futbolcular oyunun içerisinde inisiyatif alıp takımına kimlik kazandırmayı bilmeliler. Böyle olduğu zaman aslında şimdi şöyle bir şey var. Fenerbahçe takımı rakibinden daha çok koşarak agresifliğini yeniden ele geçirdi dedik ya, en büyük eksikliği Fenerbahçe'nin eksikliğiydi dedik. Ama rakibinden daha çok koşarak, inançlı, özverili mücadele ederek hem zihinsel hem de fiziksel olarak Galatasaray'a üstünlük kurması gerekiyor. Galibiyetin şartı bu, olmazsa olmaz. Şu karşında da çünkü herhangi bir Anadolu takımı yok yani. Kendinden daha iyi, kendi denginde rakiplere karşı hiçbir zaman oyun kurgusunu bozmayan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Yani Fenerbahçe kora kora oynayarak ondan sonra ön alan presiyle rakibin pasla çıkışını engellemeli. Orta sahada da rakibine boşluk bırakmamalı.
Yani hocam zaten
Eğer bırakırsa set oyununu
<clears throat> Mesafeyi açmaması lazım zaten.
ya geçen hani az önce şey dedi ya Kerem, Fenerbahçe sette halen çok meziyet takım değil.
tabii yakın
İşte Tedesco buradaki problemi nasıl gidermeye çalışıyor? Fenerbahçe'yi bir ön alan baskısı takımına çevirdi.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin bulduğu pozisyonların yüksek oranı, orada kapılan toplar ve sonrasında rakibin hazırlıksız yakalanmasıyla elde edilen pozisyonlar.
geçiş. Evet.
Mesela bir istatistik vereyim. Bir PDDA değeri diye bir şey var. Son dönemde ölçülen ve bayağı değerli bir şey. Rakip takımlara karşı takımın birinci ve ikinci bölgesinde yaptırdığı pas sayısı dizimi yani arka arkaya yaptığı pas sayıları. <clears throat> Şu an Fenerbahçe rakiplerine birinci ve ikinci bölgede arka arkaya en az pas yaptıran takım. Yani bu ne anlama geliyor? Ve önde en fazla top kazanan takım Fenerbahçe. Hatta Avrupa'nın 5 büyük liginde de ilk sıralarda.
Çok önemli bir şey bu.
Yani Tedesco dedi ki ben sürekli sette kalırsam problem yaşarım.
Tabii ki.
Evet.
İkinci bir hücum alternatifi üretmem gerekir dedi ve ne yaptı? Fenerbahçe'yi bir baskı takımına dönüştürdü. Burada maçın kilit noktalarından bir tanesi, ben Fenerbahçe'nin kesin ve kesin o baskı oyununu kullanacağını düşünüyorum. Bugün teknik direktör Mourinho değil, Tedesco, yani kazanma odaklı bir hoca olacaktır kenarda. Fenerbahçe'nin ön alan baskısına Galatasaray'ın vereceği reaksiyon.
Senin bıraktığın yerden bırakıyor musun, özür dilerim.
Tabii hocam. Buyurun hocam, her zaman.
Yani şöyle Sana hem destek olarak hem de arkasından ilave edeceğim şey olarak şunu söylemek isterim. Fenerbahçe'nin ön alanda oynaması en doğal şey. Çünkü Fenerbahçe'nin genlerinde zaten önde oynamak var.
Yani forma bunu gerektiriyor zaten.
Var abi, evet ya.
Forma bunu gerektiriyor. Gol kralları çıkarmış, goller atmış, hem de çok güzel goller atmış.
103 gol atmış, rekor kırmış.
3 tane gol kralı çıkarmışsın senelerce, oradaki 103 gole çıkmışsın. Şimdi bunların hepsini bir baktığın zaman camianın, futbol takımının genlerinde bu olduğu için de orada oynamak zorundasın. Senin de söylediğin gibi Mourinho gibi topu, yani son zamanlarda bir laf çıktı, yani topu rakibe bırakmak diye çok bana göre çok saçma sapan bir şey geliyor.
Çok saçma bir şey. Kimse topu rakibe bırakmaz bilerek bu arada.
Yani kim bırakır yani topu da, yani rakip mi kendi kalesine gol atacak, nasıl olacak? Neyse ya ben mesela Fenerbahçe'nin rakip alanda oynarken dezavantajını şöyle görebilirim. Genelde defansın merkezinde oynayan oyuncular açık alanda forvetlere karşı sıkıntı yaşarlar. Ve bunlar da açık alanda kalmaktan çok böyle keyif almazlar.
Aynen.
Hele bir de Osimhen gibi sprinter, arkaya koşan şey yani agresif, buna çok dikkat etmen gerekir.
Barış var bir de.
Dolayısıyla da Fenerbahçe rakip alanda oynarken Fenerbahçe'nin defansın merkezinde oynayan Oosterwolde ve Skriniar'ın Osimhen'e %100 çok dikkat etmesi lazım. Çapraz koşularına cevap vermesi lazım. Çapraz koşularda boş bırakmaması lazım. Geçişlerde mesafeyi mümkün olduğu kadar ön alanda kaldığın süre içerisinde 35 metrelerde falan tutman lazım. Bu mesafeleri açarsan, rakibe de sen bunları kullandırma şansı verirsen o zaman senin orta sahadaki diriliğin, orta sahadaki oradaki enerjin de çabuk tükenir. Dolayısıyla fırsatı rakibine verirsin. Bir de tabii bu geçişlerde Osimhen'i daha böyle onu kırmak için tabii ki isteğini, coşkusunu rakip senin alana geçtiğin zaman atağı sonlandırma şansı vermeyeceksin Kerem. Atağı sonlandırmayacaksın. Sen topu kapacaksın ki oyundaki üstünlüğünü ele almak için, o oyun psikolojisinde ritmi de üstüne almak için, elinde tutman için oyunu domine etmek demek böyle bir şey. Sen topu rakibe verdin, kaybettin, hemen aldın ve atağı sonuçlandırmasına izin vermedin. Sen oynayacaksın. Ha, rakibe geçti mi? Rakip sete dönüyor mu? O zaman sen mesafelerini bütün buradaki enine ve boyuna olan her şeyini iyi ayarlayacaksın. İyi sıkışacaksın. Kaydırmaları iyi yapacaksın. Konumlanmana çok dikkat edeceksin. Bir de başka bir tabii en önemli şeylerden bir tanesi de Zafer de demin çok değindi ona. Bu maçlarda öne çıkan oyuncu sayısının fazla olması lazım. Bireysel performans. Yani Fenerbahçe'nin veya Galatasaray'ın üstünlüğü ele geçirmesi için, Kerem dinliyor musun beni? Çok daldın gittin oraya.
Dinliyorum. Yo, bakıyorum ne oluyor ne bitiyor diye.
<laughs> Ve de Fener'in de Galatasaray'ın da,
Hangi tezahüratı yapıyorlar onu anlamaya çalıştım. Anladım.
tamam açalım sesini zaman.
<laughs> Yok, sesini açmayalım.
<laughs>
Ağız
Yani netice
Evet, sesini.
okuyabiliyor musun? Ağız okuyabiliyor musun?
Yani hocam zaten bellidir yani gelirken <laughs> söylediğin şey, giderken söylediğin şey. Hatta her taraftar da aynılarını söylüyor. Yani Cimbom değişiyor, Fener değişiyor. Aynı tezahüratlar söyleniyor. Buyurun.
yani ben sahanın içerisindeki oyuncuların iyi oynayan oyuncu sayısının hangi tarafta fazla olursa onun daha büyük bir avantaj elde edeceğini düşünüyorum. Tabii ki oyunun gidişatı çok önemli. Oyun nasıl gidiyor, nasıl akıyor? Bazen elde olmayan sebeplerden dolayı bir takım şeyler oluyor. Yani nasıl söyleyeyim, işte kırmızı kartlar, sarı kartlar, gereksiz girişler, çıkışlar. Şimdi bir istatistik var mesela. Fenerbahçe Galatasaray maçlarında aşağı yukarı bir 10 sene yayılan bir kırmızı kart şeyi var, çıktısı var. Bakıldığında Fenerbahçe inanılmaz şekilde bir kırmızı kart üstünlüğü var mesela.
Hocam dedim ya işte saha dışındaki gerilim saha içine Fenerbahçe olumlu yansımadı hiçbir zaman.
Evet. Tabii. Yansımadı. Zaten o gerilimin olumlu yansımasına sahip mümkünatı yok. Ama buna da dikkat etmek lazım.
Daha önce Fenerbahçe bunu başarıyordu.
Buna da dikkat etmek lazım. Ne olursa olsun bu tip maçlarda, yani Galatasaray Fenerbahçe maçlarında sahada her zaman için itidalli olmak lazım. Kontrollü olmak lazım. Kontrol elden bırakmamak lazım. Rakibin herhangi bir tuzağına düşmemek lazım. İki takım için de öyle bu söylediklerim.
Tabii ki.
Dolayısıyla hakemi de konuşacağız tabii. Hakemi de şey yapmak lazım, söylemek lazım. Hakemin son derece adaletli, yani burada takımın artık hangi sahada oynadın, oynamadın veya nedir, kime avantajı var, kime dezavantajı var. Bunları iyi süzmek lazım. Maçtan evvel tabii çıkan bir sürü spekülasyonlar var. Yasin Kol, işte Ali Şansalan bakıldığında çok şeyler var.
Her maçtan önce konuşulur hocam.